Merhaba, güzel haberler, güzel iş ilanlarıyla başlıyoruz. Kamu personeli seçme sınavı KPSS 2021'e 10 Sağlık Bakanlığı'nın sözleşmeli pozisyonlarına yerleştirme yapmak için adaylardan tercih alınması bugün itibariyle başladı arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın sözleşmeli pozisyonlarına 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesine göre istihdam edilmek üzere yerleştirme yapılacaktır. Adaylar Sağlık Bakanlığı KPSS 2021 Taksim 10 tercih kılavuzuna saat 11.30'dan itibaren aşağıdaki bağlantıdan erişebileceklerdir. Adaylar tercihlerini bugün itibariyle başladılar arkadaşlar. 16 Aralık itibariyle başlandı. 22 Aralık 2021 tarihleri arasında ÖSYM'nin aşağıda linki atacağız biz, yine de bilginiz olsun. https://2.ais.osym.gov.tr internet adresinden 22 Aralık 2021 tarihinde saat 23.59'a kadar yapabileceklerdir. Tercih işlemleri ekte yer alan KPSS 2021 Taksim 10 tercih kılavuzu kurallarına göre ÖSYM'nin yine internet adresinden arkadaşlar, burada internet adresi ais.osym.gov.tr internet adresinden TC kimlik numarası ve aday şifresi kullanılarak bireysel olarak yapılacaktır. Adayların tercih işlemleri için kılavuzu dikkatlice incelemeleri gerekmektedir. Arkadaşlar, kararnamenin 45A maddesi kapsamında istihdam edilmek üzere kamu personel seçme sınavı yani KPSS sonucuna göre ÖSYM tarafından yapılacak merkezi yerleştirme ile toplam 20.000 sözleşmeli sağlık personeli alınacaktır dedik. Orta öğretim, ön lisans ve lisans düzeylerinde tercih yapılabilecek sözleşmeli sağlık personeli pozisyonlarının ve başvuru şartlarının bulunduğu KPSS 2021'e 10 tercih kılavuzu ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden yapılacaktır. Ve siz bu sitenin linkini ben atacağım. Bu linkten hangi alanda tercih yapacaksanız, nasıl yani orta öğretim düzeyinde mi, ön lisans düzeyinde mi yoksa lisans düzeyinde mi, artı dilekçeleriniz hepsi bu linkte mevcuttur arkadaşlar. Bu tablolardan hangi alanlarda girmek istiyorsanız, dediğim gibi orta öğretim, ön lisans, lisans, buraları tercih edeceksiniz. Bunların nitelik kodları da alt tarafta yine mevcuttur. Bakın bu kodları da buradan ulaşabileceksiniz. Adaylar tercihlerini 16 Aralık 2021 yani bugün itibariyle başladı. 22 Aralık 2021 tarihi arasında tercih kılavuzunda belirtilen kurallara göre kılavuzu okuyacaksınız arkadaşlar. Tek tek kılavuzu okumanız gerekiyor. Kurallara göre, kurallar çerçevesinde bunu unutmuyoruz.
ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden TC kimlik numaranız ve şifresini girerek yapabilecektir diyor. ÖSYM'ye veya Sağlık Bakanlığı'na posta yoluyla gönderilen veya elden verilen tercih listeleri geçerli olmayacaktır. Bakın ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden TC kimlik numarası ve şifrenizle gireceksiniz tercihlerinizi. Bunu unutmuyoruz. Sözleşmeli sağlık personeli pozisyonlarının ünvan, branş ve öğrenim düzeylerine göre dağılımları ekte gönderilmiştir diyor, gösterilmektedir diyor. Bakın burada bakalım orta öğrenim düzeyine tıkladığımız zaman bunu linki atacağım ben. Burada zaten hepsini tek tek görebileceksiniz arkadaşlar linkte. Arkadaşlar dediğimiz gibi tablo linkine bastığınız zaman otomatik olarak zaten açılıyor. Eğer orta öğretim düzeyinde girecekseniz orta öğretim için tıklayacaksınız. Eğer ön lisans için müracaat yapacaksanız ön lisansa, lisans için müracaatta bulunmak istiyorsanız lisans bölümüne tıklayacaksınız ve buradan alanınızı seçeceksiniz. Müracaat etmek istediğiniz il Antalya, Ardahan hangisi ise bakın bütün iller var. A harfinden başlayarak bütün iller alınacak sayı, kaç kişi alınacağı, sıra numarası, yani burada bütün özellikleri tek tek bulabilirsiniz. 20.000 sağlık personeli alınacak. Buna göre tercihlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Hepiniz adına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepiniz için sevgiyle kalın diyorum. Ben kılavuz linkini, müracaat linkini, ÖSYM internet sayfasının linkini hepsini videonun altına atacağım. İnşallah bir nebze de olsa sizlere yardımcı olmuş olurum. Sevgiyle kalın, başarılar.